Diyarbakır usulü kaburga dolmasının olmazsa olmazı neydi?
Reyhan.
Reyhan çok güzel bir tat katıyor.
Kesinlikle muhteşem.
Çok, çok.
Annem ilk defa yedi.
Harikaydı.
Muhteşem dedi.
İnşallah eğer dünkü pilavını olursa şansımıza çok güzeldi dünkü.
Kaburga dolmasının sunumunu nasıl yapacaksın?
Ben aslında biliyor musunuz? Önce kayınvalidelere şöyle güzel bir tepside göstereceğim ben kaburgamı. Orada bir tane de piştiğine dair kemiği çekeceğim. Kayınvalidelerimiz hani biliyorsunuz genelde olmuş yemeklere olmamış deme gibi bir lüksleri var onların. Ben onu biraz onlardan alacağım.
Kaburga dolmasının iç pilavına tuz ve sıcak su eklendikten sonra yaprak sarmanın iç harcına limon sıkılıyor.
Ben şimdi anneme tırşıyım için hazırlayacağım, doğrayacağım. Tırşıyımı bir yandan yapacağız.
Gelin hanım, bu arada geçen süreyi hatırlatmamı ister misin?
Tabii yarım saatim belki geçmemiş olabilir de.
Bravo Zerrin, tam 25 dakika bitti.
Dedim çünkü miksercim ben hesapladım. Bu sefer çok... Şimdi tuzluyoruz.
Bu kaburganın bir özelliği var mı?
Şöyle söyleyeyim. Dananın en güzel o döş kısmı var ya, oraya yakın bir yerden kestirdim. Orta yağlı kestirdim, yağsız olmasın diye.
Zerrin durma.
O yüzden muhteşem. Şimdi tamam o.
Anneciğim, sen de kıza bir aman vermiyorsun.
Vaktimiz yok. O girsin fırına, ben rahatım.
Hadi şimdi dolmanın içi için hazırladığımız pilavın yarısını alacağız mikser.
Neden yarısını alıyoruz?
Yarısını da altına dediğim gibi yatak yapacağız yemeğimizin.
Diyarbakır usulü kaburga dolması. Kaburganın içine mi bir şey koyacak? Kaburga dolmasını bilmiyorum. Kaburgalar altına serecek, üstüne dolmaları mı koyacak? Bilmiyorum, onu da bakacağız.
Bak gel tırşığımızı yapalım.
Gelin hanım, nedir bu tırşık?
Nedir bu tırşık? Tırşık şimdi Diyarbakır'ın, yani Doğu yöresinin, Diyarbakır'da demeyeyim, Doğu yöresinin en çok sevdiği şeydir. Etin yanında.
Bu arada Akdeniz bölgesinde yapılıyor ve tırşiğin çorbası da var.
Evet, o tirşik.
Sen ne yapacaksın?
Benimki tırşık.
Tırşiğe başka ne diyebiliriz?
Ne diyelim şimdi? Tırşık aslında bildiğiniz gibi bazen insanların güveç olarak yaptığı yemek vardır ya, aslında onun etsiz ve biraz sumaklı halidir.
Diyarbakır usulü tirçik mi? <laughs> Neden öyle yani bilmiyorum ki. Tirçik de ne koyuluyor, neden oluyor? Malzemesi ne? Onu bilmediğim için görürsem tadına bakarım, ona göre bir şeyler ederim. <laughs>
Tırşiğin içinde hangi sebzeler var?
Domates, biber, patlıcan, soğan, sarımsak.
Kaburga dolmasının yanında tırşık olur mu?
Tabii ki de, çünkü patlıcan yemeği genelde biliyorsunuz bu gibi kültürlerde patlıcan yemeği hani etin yanına en çok yakışan bir yemektir.
Tırşık için yeşil biber doğrayan yarışmacımız kaburga dolmasını dikerken kullanacağı ipi hazırlıyor. Farklı ve iddialı yemeklerle gelen gelinlerimizi çok seviyoruz.
Biz de sizleri çok seviyoruz.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Bizleri kabul ettiğiniz için. Ben çok istiyordum aslında ama bizim vaktimiz yoktu. Tabii şey olunca bu işte
Makas getirmiştik anneciğim.
ama bizim hani iş yoğunluğumuzdan sebep katılamadık. Ama şimdi biliyorsunuz işler de durgun olduğu için hani fırsat oldu bizim için de aslında.
Aynen öyle.
Ana yemeğe devam eden yarışmacımız tuzlanan kaburganın içini pilavla dolduruyor.
Bir de bunun püf noktası ne biliyor musun mikser? Az doldurursan lapı olur, çok doldurursan taşar. Orta yerde bulman lazım.
İç pilavla doldurulan kaburganın açık kısmı iğne ve iplikle dikilerek kapatılıyor.
Dikiş dikerdik gibi. Sanki etek dikiyoruz efendime söyleyeyim.
Kaburga dolmasını pek bilmiyorum ama nasıl olacak acaba? İnşallah iyi pişer. Tadını da güzel yakalar.
Kaburgalı dolma Biraz zaman alıcı bir yemek ama umarım zamanı yeter.
Anneciğim, sen en yüksek puanları verirken Güliser Hanım dün 3 puan verdi.
Evet, yani ben hatta şunu itiraf ediyorum. Ben orada haksızlık yaptığını düşünüyorum ve acaba dedim ben madem böyle haksızlık yapacaktı keşke 8 vermese miydim diye.
Ama kızımızın yemekleri de güzeldi.
İşte kıza verdim ama bu şekilde, ama bu da hoş bir davranış değil.
Güleser Hanım baştan beridir 3 verilmez, 3 verilmez derken dünkü masaya 3 verdi. Çünkü günü geçti. Artık yüksek puanlar aldığı için ne kadar düşük puanı varsa elinde onları masalara vermeye başladı.
Asla hak etmez bir gelin üçü. Asla bak asla. Ama hiç iki tane üç tane yemek beğenemedim ki verem ona bir puan. Yok. Hele öteki o tabaklar neydi öyle ya? Hele o top olmuş patates yanmış. Yanında kuş geçiken uçuşmuş.
Beğenmedi. Hiçbir şey beğenmedim, beğenmedim. 3 puan veriyor. 3 puan nerede? Ben ona 6 puan verdim. 7 etmedim öncüne vallahi sabaha kadar izle. Vicdan azabı çektim. Gelinime de telefon açtım, konuştum.
Salça, su, toz biber, pul biber, sarımsak ve yoğurtla hazırlanan sos kaburga dolmasının üzerine dökülüyor. Kaburga dolmasının sosunu da güzelce yaydık.
Evet. Şimdi bademleri merak ediyorsun değil mi nereye koyacağım diye. Bademleri şimdi ben haşlayacağım. Haşladıktan sonra servis yaparken üstüne atacağım bademleri.
Annem koy şunu fırına.
Tabii. Evet, şimdi içine su, kaynamış suyunu koyacağız.
Tırşık için yeşil biberlerden sonra alacalı soyulan patlıcanlar doğranıyor. Kaburga dolmasının tepsisine su eklendikten sonra üzeri yağlı kağıt ve folyoyla kapatılıp fırına veriliyor.
Hadi bakalım fırına gidiyoruz.
Tırşık da hazır sayılır. Aslında onu da çizeriz biraz sonra.
Evet evet.
Ayırdığın iç pilavı ne yapacaksın?
Piştikten sonra pilavı ayrı pişireceğim şimdi ben orada. Hadi tırşığımı koyacağım, sarmamı saracağım mikser.
Ana yemekle servis edilecek tırşık için patlıcanlar doğranmaya devam ediyor. Zerrin, eşinle evlenmeden önce kayınvalidenin yanında çalışıyordun değil mi?
Evet, çalışıyordum.
Evet, evet, aynen öyle çalışıyordu.
Ve ben yolumu kaybedip o dükkana girdim. İstanbul'a yeni gelmiştim. 2010'daydı. İşte o yani 2010'da geldim ben. 2011'de annemin yanına başladım. 14 Mart <laughs> hiç unutmuyorum. Sonracığıma işte girdim oraya. Dedim ki yolum aslında hastaneye geldim. Dedim ki bir de buradan geçeyim belki evi bulurum. Geçtim, kayboldum. Zaten bizim şey yakın dükkanda hastaneyle çok yakın. Sonracığıma işte içeri girdim. Baktım eleman aranıyor yazısı var. Annemi aradım. Anne dedim hadi ben yolumu kaybettim. Annem tarif etti, eve gittim. Dedim anne koş. Sana dedim aradığım yerde iş buldum dedim. Ben bayan kuaför olmayı çok istiyordum. Normalde benim mesleğim muhasebe. Sonracığıma işte annemle birlikte geldik. Hiç unutmuyorum o gün annemin üzerinde siyah pantolon, pembe kazağı var.
Hepsini çok iyi hatırlıyorum.
Çok etkilenmiş demek ki benden.
Ben mikser bir gördüğümü bir daha unutmuyorum.
<laughs>
Hadi canım.
Asla.
O zaman benim sarı saçlarımı da unutmayacaksın.
Mavi gözlerini sarı saçlarını hayatta unutmayacağım. Ondan sonracığıma işte annemle birlikte girdik. Bir de o gün benimle birlikte başlayan biri daha varmış. Annem aslında onu benim iş görüşmesine gittiğim gün çağırmış. Ama o kız o gün gitmemiş. Benim işe başlayacağım gün o kız da geldi. Şimdi ben 5 aylık bir yerde çalışmışım. O da 5 yıl çalışmış. Ben çok korktum. Dedim herhalde beni almayacak.
Evet, evet. Diğeri daha tecrübeli görünüyordu ama ben tabii ki bir sonuçta denemem lazımdı.
Çünkü 5 yıl.
İkisine de fön çektirdim ama çok tuhaf. 5 senelik fön eleman fönü çekemedi düzgün ama Zerrin çok güzel çekti.
5 aylık bir eleman bu hırsla sonra beni işe aldı.
Onu tercih ettim. Evet, evet, evet.
Sonra bir gün bana dedi ki, Uğurcan askerdi o zaman.
Yetenekliydi.
Zerrin dedi bak bu da benim oğlum nasıl dedi. Nasıl mı dedim, fena değil. Nasıl fena değil dedi, oğlum çok yakışıklı dedi. Doğrudur dedim. Ama sonra ben nereden bileyim içeri böyle bir yakışıklı kaslı bir çocuk girecek.
Vay vay vay.
Tabii. Üzerinde asker kıyafeti vardı. İlk içeri girdi dedim aman ya Rabbim ne oluyoruz? <laughs>
Tabii o zamanlar Uğurcan da az çapkın değil.
Tabii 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 canım diyorum sana gözü bendeydi ama.
Evet, evet.
Yani gönlü bendeydi de göz yine dışarıdaydı.
Uğurcan hızlıydı, biraz hızlıydı, evet.
Ah Uğurcan ah!
Ama sonra gönlü de gözü de bana kaydı. <laughs> Çünkü gönlü bendeydi.
Tırşık için kavrulan patlıcanlara yeşil biberler ekleniyor. Yaprak sarmanın iç harcında neler var gelin hanım?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi genelde ya etli yaparlar ya etsiz yaparlar.
Zerrin buna sarımsak koydun mu?
Bizimkiler neyi? Yok koyacağım onlara sarımsağı.
Buna da koy yavrum.
Sarımsağı tüm tüm atacağım içine hatta. Şimdi Diyarbakır usulü şöyle söyleyeyim. Genelde zaten yaprağımızın bu kadar güzel olması ve iç harcımızın da ne etli ne etsiz. O etin böyle bir lezzeti vardır ya biraz da koysanız. Onun bulunmasıdır içinde. Şimdi ben bakıyorum nelerimi koydum.
Tuz koydun mu anneciğim?
Şimdi nanemi koyacağım içine. Buna tuz atmadım. Hemen bir yandan şuna tuz atıyorum.
Zerrin çok oldu, çok oldu.
Olmadı olmadı.
Bakarız annem.
Anne domates de girecek daha. Salça girecek.
Ya ben işimi garantiye alırım, koyarız.
Yaprak sarmanın iç harcı yoğrulduktan sonra tırşık için kavrulan patlıcan ve biberlere doğranan domateslerle salça eklenip suya ayarlanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.